Gelin dizisinin yeni bölümü konağın ağır sessizliği içeride bastırılamayan bir gerilimin gölgesinde başlar. Herkesin nefesi adeta içlerinde sıkışıp kalmıştır. Cihan onca kırgınlığın ardından nihayet gerçekleri Hançer'e söylediği için rahatlamış görünür ama içinde kopan fırtına hala dinmez, attığı her adımda onu daha çok incittiğini fark etmek vicdanında ağır bir yük gibi durmaktadır. Sabaha karşı konakta dolaşırken bir anda Sinem'in Efe'yi gizlice hazırladığını görür. Evet. Fakat herkesi şaşırtan şekilde onu durdurmaz. Sessizce kenara çekilir ve Hançer'in oğluna kavuşmasını izler. Efe'yi annesinin kucağında gören Hançer'in gözlerinden süzülen yaşlar içinde biriken tüm acıyı dışarı taşır. Yıllardır kalbinde biriktirdiği o sarsıcı yük bir anda boşalır. Bu an onun için bir mucize gibidir ama mucizeler uzun sürmez. Cihan'ın duygularını saklamak için takındığı o soğuk tavır, Hançer'in kalbini bir kez daha kırar. Cihan onu korumak için bazı gerçekleri saklamak zorunda olduğunu söyledikçe Hançer'in yüreği ağırlaşır ve artık dayanma sınırının sonuna geldiğini hisseder. Kendisine yapılan haksızlıkları, gururunun nasıl zedelendiğini, evladından nasıl koparıldığını düşündükçe içindeki güç yeniden kabarır. Ne olursa olsun Efe'den bir daha ayrılmamaya karar verir ve kaçma planını kurmaya başlar. Gece boyunca Efe'nin küçücük ellerine bakıp "Artık seni kimse benden alamayacak" der. Bu sırada Metin cephesinde fırtınalar dinmez. Cihan'ın hapisten çıkışını içine sindiremez. İşin içinde gizli bir el olduğundan neredeyse emindir. Engin'in Sıla'ya söylediği sözler kulağında çınlar. Cihan'ın Fırat'ın ölümünü saklaması şüphelerini iyice büyütür. Metin, Efe'nin kendisinden koparılma ihtimalini düşündükçe kıskançlık krizine girer, Mukadder'in Efe Han'a gösterdiği şefkat bile onu rahatsız eder. Bu çocuk elimizden alınırsa, Mutum korkusu aklını kemirir ve öfkesini Sıla'ya, Mine'ye, hatta Sinem'e yansıtır. Sinem ise Metin'in öfkesinden bıkmış, Mine'yi böyle yetiştirmesine tahammül edemez hale gelmiştir. Ama kullandığı ilacın anlaşılmasından korktuğu için sesini çıkaramaz. Yine de içindeki isyan her geçen an büyür. Bu gerginliğin ortasında Sefer, Metin'le yaptığı görüşmede büyük bir hata yapar. Elindeki bilgileri Cihan'a anlatmakla tehdit ederek Metin'den on milyon lira ister. Ama bilmeden bir canavarın karşısına dikilmiştir. Metin'in gözleri o anda kararır, buz gibi olur. İçinde saklı kötülük tüm ağırlığıyla hissedilir. Henüz tek kelime etmeden bile Sefer'in kaderinin mühürlendiği anlaşılır.
Bölüm boyunca Metin'in Sefer'i ortadan kaldırmak için nasıl adım adım plan yaptığı küçük işaretlerle gösterilir. Fakat kimse bunun nereye varacağını tam olarak bilemez. Tüm bu karışıklığın içinde Cihan hem Hançer'i korumaya, hem Metin'i alt etmeye, hem de Engin'in fark ettiği tehlikeleri kontrol etmeye çalışır. Engin'in hem Sıla hem Cihan üzerindeki sessiz oyunları, bazı sırları çok önceden öğrendiğini ve zamanı geldiğinde kullanmak için beklediğini gösterir. Cihan, Engin'in tehlikeli sessizliğini şimdilik görmezden gelse de, önceliği Metin'in Bilal'i öldürttüğünü kanıtlayacak olan Sefer'e ulaşmaktır. Ancak Metin artık paranoyak derecede Cihan'ı izlemektedir, aralarındaki savaş giderek derinleşmiştir. Yine de Cihan rolünü ustalıkla oynar, masumiyet maskesini düşürmeden Metin'e güven telkin eder ama içi içini yer. Çünkü zaman daralmaktadır. En ufak bir hata hem Hançer'i hem Efe'yi hem de kendisini mahvedebilir. Gece çöker ve Hançer Efe'yi alıp konaktan kaçmak için hazırlık yapar. Küçük bohçasını sessizce toplar, derin bir nefes alır, kapıya yürür. Her gölge, her tıkırtı onun kalbini sıkıştırır. "Artık kimseye boyun eğmeyeceğim," der ve adımlarını kararlılıkla sürdürür. Tam kapıya uzandığı anda karşısına beklenmedik biri çıkar. Cihan. Cihan'ın yüzünde öfke, endişe, çaresizlik iç içe geçmiştir. Sesindeki titreme her şeyi ele verir. Hançer'in kaçma kararını görür görmez içi sızlar ama bu kez onu zorla durdurmaya cesaret edemez. "Seni durdurmayacağım ama bilmediğin şeyler var," der. Aralarında ağır bir sessizlik çöker. Hançer, "Beni korumak istiyorsun ama beni anlamıyorsun," diye fısıldar. Cihan'ın kalbi paramparça olur. Aynı anda konağın başka bir ucunda Metin öfkeyle dolaşır. Mukadder yaklaşan felaketi hissedip dua eder. Sinem ise artık bu evde kimsenin güvende olmadığını düşünür. Herkes kendi savaşını verirken bir anda konakta yankılanan bir çığlık her şeyi altüst eder. Hançer irkilir. Cihan hızla sesin geldiği tarafa koşar. Bölüm, tehlikenin kapıya dayandığı o sarsıcı anda son bulur. İzleyici bir sonraki bölümde çok daha karanlık bir yüzleşmenin geleceğini hisseder. Hançer'in kalbi korku ve kararlılık arasında çırpınırken Cihan onun yanında yürümeyi seçer. Oğlunu bir kez daha kaybetme ihtimali içini yakarken Cihan'ın sessiz varlığı ona hem güven hem karmaşa hissettirir. Hançer, konağın eski koridorlarından geçerken her kapının ardında yeni bir tehlike olabileceğini hisseder. Metin'in gözü her an üzerlerinde gibi. Mukadder'in keskin bakışları ise her hareketi kaydediyormuş hissi yaratır.
Sinem, Metin'in öfkesinden ve Mine'ye olan tutumundan nefret ederek Hançer'e yardım etmeyi düşünür. Ama fark edilmemek için sessiz hareket eder. Sefer ise Metin'e karşı aldığı büyük riskin farkına vardıkça paniğe kapılır. Çünkü Metin artık öldürmeye hazır bir canavara dönüşmektedir. Cihan, Hançer'in kaçış planını bilmesine rağmen ona rehberlik eder gibi görünür, aslında onu korumak ve her şeyi izlemek için yanındadır. Hançer, Efe'yi nazikçe kucağına alıp yürürken oğlunun huzurlu uykusuna bakar, öfkesini bir kenara bırakır ama aklı hala Cihan, Metin ve konağın karanlık gölgelerindedir. Kapıya yaklaşırken Metin'in dışarıda pusu kurduğunu fark eder, kalbi hızla çarpar. Durmak ister ama Cihan onu yavaşça ileri iter. Metin'in gözlerindeki kıskançlık ve öfke karanlıkta adeta alev gibi yanar. Sinem, Metin'in dikkatini dağıtmak için küçük bir gürültü çıkarır. Mukadder ise görünmeden Hançer'i izler. İçindeki endişe konağın sessizliğine karışır. Hançer Cihan'a sarılır. "Seni kaybetmek istemiyorum ama oğlumu da kaybedemem," der. Cihan'ın gözlerinde kararlılık ve çaresizlik bir aradadır. Metin öfkeyle dolaşırken planının bozulmaması için her yolu dener. Sefer'in paniği büyür. Cihan'ın zekası ve Hançer'in kararlılığı planı sarsar. Sinem'in sessiz desteği Hançer'in ilerleyişine güç katar. Ama her adımda yeni bir tuzak vardır. Konağın dışına doğru ilerlerken rüzgarın uğultusu, koyu gece, hışırtılar gerilimi iyice büyütür. Cihan, "Artık birlikteyiz, kimse bize dokunamaz," der. Hançer'in gözlerinde hem minnet hem korku parıldar. Metin hala peşlerindedir. Sinem sessizce destek olur. Mukadder gizli bir koruyucu gibi arkalarından gelir. Hançer hem annesinin gücüyle hem Cihan'ın desteğiyle adımlarını hızlandırır. Efe'yi daha sıkı tutar. Metin ise Sefer'i köşeye sıkıştırırken konağın her köşesini kontrol eder. Hançer'in her adımı hem Efe'nin güvenliği hem kendi özgürlüğü içindir. Cihan hem stratejist hem koruyucu olarak yanındadır. Sinem ve Mukadder'in sessiz yardımları sayesinde ilerleyişleri durmaz ama her köşe başı bir tehdit gibidir. Arka kapıya geldiklerinde birbirlerine sarılırlar. Gözlerinde korku ve umut karışır. Ama Metin hala yakındadır. Karanlığın içindeki her gölge bir tehlike, her nefes bir mücadele gibidir. Beşinci bölüm. Hançer'in cesur adımları, Cihan'ın sessiz rehberliği ve Metin'in öfke dolu gölgesi arasında doruk noktasına ulaşarak sona erer. İzleyici, bir sonraki bölümde yaşanacak dramatik ve şok edici olayların karanlık bir fırtına gibi yaklaştığını hisseder.